Erkeklerde beni etkileyen özellikler netlik bir kere ve bir erkek ne istediğini bilmesi gerekiyor. Yani benim için iyi kalplilik çok önemli, dürüstlük. Sonra tabii ki kültür seviyesi, saygı ve sevgi.
Beğendim, kadın tipi güçlü olacak. Her ne kadar insanlar tamam iç güzelliğe önem verseler de Aslan burcuyum ya, ister istemez bir dış güzellik de ilk anda benim için önemli oluyor. Ama daha sonrasında ne kadar dış olursa olsun işte o muhabbetin gelişebilmesi için en azından anlayabilmem ve kendimi anlattığımda beni anlayabilmesi için yani içinin gerçekten dolu olması gerekiyor. Merhaba.
Merhaba. Merhabalar tekrar.
Merhaba.
<laughs> Bence senin adın Selim. Çünkü Selim çok tanımıyorum. Tek tanıdığım bir kişi var, o da benim kuzenim. <laughs> Gözlerin ona benziyor, bilmiyorum. Onun için Selim. Yaşın 29 diye düşünüyorum. İşin, yani tarzından dolayı kreatif bir iş yaptığını düşünüyorum. Web tasarımcı diye yazdım. Memleketin ise attım, Kayseri dedim.
Adım Turan. Selim değil. Yaşım 26 ama 29 demene şaşırmadım. Hep büyük gösterdiğimi söylüyorlar. Kreatif deyince aslında dedim ki valla yakaladı dedim. Aslında sunuculuk ve müzisyenlik yapıyorum. Web tasarım değil ama belki hani sahnede kreatif olmam gerekiyor olabilir. Oradan belki bildik. Memleketin Kayseri dedin. Aslında bunu bilmen zordu. Şöyle ki aslen Yozgatlıyım.
Hı hı.
Ancak babam benim Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli oldu. Ve Tekirdağ Çorlu'da doğdum. Kıbrıs'a gittim, 2 yıl orada yaşadım. Muş Malazgirt'e gittim, 2 yıl da orada yaşadım. Ankara Polatlı'ya gittim, ilkokulu orada okudum. Şanlıurfa Siverek'e gittim, ortaokulu orada okudum. Sonra Ankara'ya döndüm. Liseden beri de oradayım, 2017'ye kadar orada kaldım 12 yıldır. Yani anlayacağın ülkemin her yeri memleketim. O yüzden bir yandan bildim, bir yandan bilemedim.
<laughs> Güzel, ilginçmiş.
<laughs> Şimdi bence senin adın Gülşah. Neden Gülşah dedim? Sanki aslında farklı isimler de geldi. Böyle Aslı falan da diyesim geldi ama Gülşah daha bir olgun geldi bana. Daha böyle hani enerjideki olgunluğu gördüm sende. O yüzden adın Gülşah. Yaşına Hani göstermediğini düşünüyorum. Ama yani hani daha gerçekçi olmak için 37 dedim. Çok mu demişim? Bilmiyorum. İşin ilaç mümessili. Memleketinde bunu ben de biraz salladım. Ama Aydın dedim.
Enteresan, ilginç gerçekten. Adım Halide.
Bir daha söyleyebilir misin?
Halide. Çok nadir isimlerden biri. Mutluyum ismimle. Gülşah değil yani. Yaşım, çok teşekkürler. Gerçekten <laughs> çok naziksin. 33 yaşındayım. <laughs> Ve genelde aslında evet daha önce 40 diyenler oldu. Olabilir. Çok şey yapmıyorum. Ama hoşlandım mı? Hayır.
<laughs>
İşim ilaç değil aslında. Ben bir yani kültür sanat, bir konsolosluğun kültür bölümündeyim. Orada program koordinatörlük yapıyorum. Farklı işte organizasyonlar düzenliyoruz. Memleketim Aydın değil. Ben yurt dışında doğdum, büyüdüm Almanya'da. Fakat babam İstanbul'du. Annem de Giresunlu. Bence sen yalnız yaşıyorsun. Aslında tam emin değilim ama yalnız yaşıyorsun diye düşünüyorum. Çünkü ne bileyim, çaycısın diye düşünüyorum. Sürekli çaylar gidip geliyordur. İşte abi bir çay versene falan gittiğin yerlerde veya ne bileyim. Kahve belki çok iyi gelmeyebilir hem sesin için, sunuculuk yaptığın için. Gece hayatın kesinlikle var. Yani şüphesiz. Sonra senin en büyük tutkun tabii ki müzik diye düşünüyorum.
Evet, yalnız yaşıyorum. Ama kahveciyim. Kahveyi çok seviyorum. Gece hayatım var. Zaten işimle de alakalı. Ama işten dolayı var diyelim hadi. En büyük tutkum, doğru, müzik en büyük tutkularımdan biri. Sen bence yalnız yaşıyorsun. Ben kahveci olduğunu düşünüyorum. Bence senin de gece hayatın var. Senin en büyük tutkun bence hayallerin.
Evet, yalnız yaşıyorum. Doğru. Uzun yıllardır. Kahveciyim. Kesinlikle. Çayla çok fazla aram yok. Yalnız hasta olduğum zaman içerim aslında. Ya da sabahları bir tostla birlikte güzel gidiyor. Sonra gece hayatım Var tabii ki. Ama öyle çok değil tabii ki. Yaş <laughs> ilerledikçe yok, hayır öyle bir şey yok da. Var ama öyle her gün falan eskisi gibi değil tabii ki. 26 yaşlarda biraz başkaydı. <laughs> Sonra en büyük tutkum, bunu çok güzel söyledin gerçekten, hayallerim. Tabii ki hayallerimin peşindeyim ama benim çok büyük bir tutkum motor. Sürücüyüm. Aktif bir şekilde biz ailece kullanıyoruz. Yurt dışı seyahatlerimiz falan oluyor böyle birkaç günlük. Çok yani çok inanılmaz sevdiğim bir şey ama ben başka şeyler de yapıyorum. Yani yalnız o değil. Mesela salsaya gidiyorum. Küba salsayı. Birkaç hafta önce de Küba'ya gitmiştik. Motor turu yaptık orada da biraz. Salsayı tabii ki dans ettim. Müzik ben de çok severim. Gitar çalıyorum, şarkı söylüyorum. Aşk mı, kariyer mi dersin sen? Bence kariyer dersin. Daha önce ilişkilerinde aldatmışsındır diye düşünüyorum. Sana göre senin en zayıf noktan, bence senin en zayıf noktan belki sabırsız biri olabilirsin. Kızgınken kesinlikle küfür edersin diye düşünüyorum.
Aşk mı kariyer mi dersem, evet kariyer derim ben. Bunu kesinlikle bildin. Daha önce ilişkilerimde başıma gelmesini istemediğim bir şey asla karşımdakine yapmadım. Asla birini aldatmadım. Asla da aldatmam. Aldatmayacağım da inşallah. Yani inşallah. Sabırsızlık dedin. Yani galiba en zayıf noktam değil ama sabırsızlık benim zayıf noktalarımdan biri. Tez canlı biriyim. Çünkü bu enerjim bazen içimde kalmıyor. Böyle dışarıya falan çıkıyor. O yüzden bence bildin. Yani o bazen bana çünkü kötü sonuçlara yol açtı o sabırsızlık. Böyle atlama isteği var bende. Kızgınken evet küfür ederim ben. <laughs> Ederim yani. Aşk mı kariyer mi desem bence kariyer dersin. Kariyer diyeceğini düşünüyorum. Çünkü hayallerin senin en büyük tutkun. Ve eğer hedeflediğin bir şey varsa ve hayata bir kere geleceğini düşündüğünü iyi biliyorum. Yani diyeceksin ki ben bir kere yaşayacağım bu hayatı ve başkaları veya başka şeyler için kendimi üzemem diye düşünüyorsun. Bence öyle birisin gibi geliyor bana. Hani sanki hedeflerin duygularının bir tık üstünde. Ben o yüzden kariyer diyeceğini düşünüyorum senin. Ya aldatmışsındır dedim. Ama hani bir dayanağım da olmadı. Yani böyle bakınca sanki bir ufak bir kaçamak 26'lı yaşlarında yapmışsındır <laughs> diye düşündüm.
26'da.
Hani öyle <laughs> öyle.
Sanki öyle bir şey olabilir diye dedim. Bence senin en zayıf noktan duyguların. Niye duygular dedim biliyor musun? Bu kadar zorluğun üstesinden gelirken insanlara da yardım eden bir karakterin var bence. Ama bu yardım ettiğin insanlara bazen olması gerektiğinden fazla güvenip hani duygularına teslim oluyorsun gibi geliyor bana. Kızgınken asla küfür etmezsin diye düşündüm.
Aşk mı, kariyer mi? Yani öncelikle şunu demek istiyorum. Hani hayat gerçekten çok kısa. Her an her şey değişebilir. Şimdi işte aşkta hani fedakarlıklar yapmak gerekiyor diyorlar ya. Yani deniyor ya daha doğrusu. Doğru ama hayat yalnız güzel değil. Onun için aşkı seçerim. Evet. Daha önce ilişkilerinde aldatmışsındır dedin bana. <laughs> Hayır. Hayır, kesinlikle değil. Çünkü hiç sevmediğim bir şey. Nefret ediyorum. Madem ki mutlu değilsin, onu dile getir. Yani olmuyorsa ayrıl, öyle başkalarıyla tanış. Ama mesela başkası ya da partnerim bana böyle bir şey yapsa ben inanılmaz üzülürüm tabii ki ve ben kendime ya da nasıl diyeyim yani istemiyorum işte hayatta öyle bir şey istemem. Onun için aldatmadım. Sana göre senin en zayıf noktan, sen dedin ki duyguların. Oysa başkalarına hızlı güveniyorum diye düşünüyorsun. Yani duygular olabilir, evet, ama benim aslında sorunum güvenmemek. Güvenmiyorum çok çabuk. Yani ve evet doğru diyorsun mesela eğer kendim bir şeyi halledebilirsem kendim yaparım. Kimseden yardım istemem. Ama yardım kabul edebiliyor muyum? Evet, mesela bence o da önemli. Şimdi neyse çok bilmişlik de <laughs> yapmak istemiyorum ama benim en zayıf noktam aslında duygularımı dile getirememek bazen. Kızgınken kesinlikle küfür ederim. Hem de o biçim. <laughs> Ama değişik dillerde biraz da trafikte özellikle çok çok küfür ederim. Ama bu olması gerekiyor çünkü deşarj oluyorsun. Şimdi Türkiye'de motor kullanan bir kadın olmak gerçekten bir ayrıcalık öncelikle. Büyük bir makine kullanıyorum. 1800 cc, 320 kiloluk. İnanılmaz bir sesi var. Çok güzel. Değişik şeylerle karşılaşıyorum. Çünkü ben gerçekten aktif bir sürücüyüm. Şimdi genelde tabii ki böyle bir şey var. Araba kullanırken de böyle. Erkekler gerçekten kadınları ezmeyi seviyor. Ne zaman bunu yapıyorlar? Gerçekten kadın olduğumu fark ettiklerinde. Şimdi benim saçlarım da kısa. İşte bazen de kıyafetlerden dolayı hemen kadın olduğum belli olmuyor. Ama Türkiye'de özellikle İstanbul'da motorcu olmak zor.
Evet, <clears throat> başlıyorum. <laughs> Seni ilk gördüğümde <laughs> yani evet beğendim çünkü çok pozitif bir şeyin var yani. Güzel gülüyorsun.
Teşekkür ederim.
Bakımlısın, o önemli. Hani çok çok beğenmedim.
Olsun.
Yok, hayır. Tatlı çocuksun bence. Konuştuktan sonra sesin çok güzel bence.
Aa, teşekkür ederim.
Evet, rica ediyorum. <laughs> Aynı şekilde. Evet, beğendim. Hani kötü bir şey diyemem şu an.
Aslında nerede korktum? <laughs> Yaşını tahmin ettiğim yerde korktum. Yani içimden de geçti aslında. Böyle tam 32-33 diyecektim ama sonra biraz daha dedim ki hani niyeyse bana o verdiği enerji çok olgun geldi. O olgunluğa kapılıp 37 dedim aslında. Korktum mu? Konuşmaya başladıktan sonra aslında ilk başta böyle bir tedirgin oldum. Acaba böyle ne yaptığını bilmediğim için işte motorla biniyor olması, Kübalara gidiyor olması bunlar çok ilginç şeyler ama ilk baktığımda hiç beklediğim şeyler değildi. Aslında bunları duyduktan sonra aa tamam dedim ya aslında normal öyle çok da korkulacak biri değil gibi geldi bana. O yüzden başlarda bir tık korkmuş olabilirim. Tamam, teşekkür ederim. Ben o zaman söylüyorum. Seni ilk gördüğümde beğendim. Neden? Çünkü direkt şeye çok önem veriyorum. O enerji gelecek mi gelmeyecek mi? Dedim ya zaten sabırsızlık, o enerjim de sabırsız benim. O hemen bir anda patladığında oradan hani geçip arkaya mı gidiyor yoksa bana bir yansıması mı oluyor? Bu önemli benim için. O yüzden beğendim. Enerjin çok güzel. Konuştuktan sonra, aslında konuştuktan sonra daha çok beğendim. Şöyle, ilk başta şey dedim, acaba ya dedim çok mu üstüme gelecek acaba diye bir gerecek mi beni diye düşündüm ama daha sonra sonlara doğru geldikçe aslında o güçlü yapının altında derler ya öyle kedi kalbi diye. Onu gördüm sanki. O yüzden konuştuktan sonra da beğendim. Yani insan olarak zaten güçlü kadınları her zaman destekliyorum ve beğeniyorum. Ve öyle bir profil var ya karşımda. Konuştuktan sonra da bu profili desteklediğini düşünüyorum. O yüzden konuştuktan sonra da ben beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. <laughs>